2023'ün sonuna doğru gelirken şöyle geriye dönüp baktığım zaman kullanmaktan en keyif aldığım telefonlardan biriydi. Xiaomi 13T Pro. Aslında uzun süredir hayatımızda olan kimlerinin amiral gemisi katili, kimlerinin ise fiyat performans canavarı olarak bildiği Xiaomi T serisi bence bu sene kendi zirvesine ulaştı. Zira önceki modeller için keşke, keşke olsaydı dediğiniz pek çok şeyin yer aldığı çok daha iddialı. Yüksek fiyatlı premium modellere çok daha yakın bir telefon oldu 13T Pro. 12 bit renk derinliğine sahip 144 Hz yenileme hızıyla çalışan müthiş ekranı, Leica destekli çok iyi ana kamera sistemi, IP68 ile suya toza karşı dayanım ve 5 yıl boyunca güncelleme garantisi. Bunlar gerçekten çok iyi özellikler. Ancak bu videoda bambaşka bir noktaya, göz ardı edilen bir detaya, Xiaomi 13T Pro'nun performansına bakacağız. Çünkü Mediatek'in Dimensity 9200 Plus platformuna sahip olan telefon, düşündüğünüzden çok daha güçlü, çok daha etkileyici bir model. Şimdi isterseniz detaylara geçelim, hepsini anlatacağım. <laughs> Xiaomi 13T Pro ile tanıştığımız Dimensity 9200 Plus en hızlı telefonlar için geliştirilen premium bir işlemci. Yani çıktığı dönem itibariyle Snapdragon 8 Gen 2'nin rakibi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Xiaomi'nin böyle bir çipi, böyle bir işlemciyi 13T Pro gibi fiyat performans cihazına kullanması kıymetli. Çünkü özünde çok daha pahalı modeller için geliştirilen bir platform. Dediğim gibi Snapdragon 8 Gen 2'nin rakibi olan platform teknik ölçekte bazı farklara sahip. Önce bunlara bakalım. Çünkü bunları bilmeden yorumlamak doğru olmaz kanaatindeyim. Önce konumuz olan Dimensity 9200 Plus bakalım. Bir tane yüksek performanslı Cortex X3 çekirdeği 3350 MHz'de. 3 tane Cortex A715 çekirdeği 3000 MHz'de. 4 tane Cortex A510 çekirdeği 2000 MHz'de çalışıyor. Snapdragon 8 Gen 2'ye bakıldığı zamansa bir tane Cortex X3 çekirdeği 3190 MHz'de. 2 tane Cortex A715 çekirdeği 2800 MHz'de. 2 tane Cortex A710 çekirdeği 2800 MHz'de. Ve 3 tane de Cortex A510 çekirdeği 2000 MHz'e görev yapıyor. Aranızda fark edenler olmuştur. İki önemli detay söz konusu platform platformları kıyasladığımız zaman. Her iki platformun da en hızlı çekirdeği Cortex X3 ve bundan bir tane var. Ancak Mediatek'in saat hızı yaklaşık 150 MHz daha yüksek. E dolayısıyla teorik olarak tek çekirdek performansı biraz daha yüksek çıkabilir. Ancak çok çekirdek performansında Snapdragon avantajlı. Çünkü rakibinden farklı olarak 3 tane değil 4 tane Cortex A700 serisi orta grup çekirdek taşıyor. Dolayısıyla çok çekirdek performansı daha yüksek çıkıyor. Dimensity 9200 Plus'ın grafik tarafında ise 11 çekirdekli Mali G715 grafik birimi yer alıyor. Bakın bu gerçekten çok önemli. Çünkü Immortalis grafik mimarisine sahip olan grafik birimi bu sayede yepyeni özellikler getiriyor. Örneğin iPhone 15 Pro serisi için Apple'ın altın çizdiği en büyük güncellemelerin başında gelen donanımsal Ray Tracing desteği yani daha gerçekçi oyun önemli yoğunlaşan ışın izleme teknolojisi Xiaomi 13T Pro'da da bulunuyor. Öte yandan yine grafik hızlandırma için Vulkan 1.3 arayüzünde, video hızlandırma tarafında ise HDR10 Plus'tan Dolby Vision ve AV1 kodeklerine kadar çok geniş destek sunan platform. Ayrıca Snapdragon 8 Gen 2 gibi 4K ekranları 60 Hz, 2K ekranları ise 144 Hz seviyesinde görüntü akışı sağlayabiliyor. Harici ekran bağlanması durumunda 5K 60 Hz görüntü aktarımı sağlayabildiğini söylemem gerekiyor. Yapay zeka tarafında da iddialı olan yeni nesil hızlandırma motoruyla çok daha yüksek başarı sunan platform. Aynı zamanda görüntü işleme tarafında da yeni kamera sensörlerine ve yeni nesil kodeklere daha önce olmadığı kadar fazla destek sunuyor. Yalnız altını çizmek istediğim çok önemli bir detay söz konusu. Xiaomi 13T Pro Mediatek platformunun çok önemli bir avantajını kullanıyor ve kendi fiyat segmentinde fark oluşturmayı başarıyor. Şöyle ki bu telefon şimdiden Wi-Fi 7 desteği sunuyor. Bakın altını çiziyorum. Xiaomi 13T Pro'da Wi-Fi 7 desteği sunuyor. Bu videoyu çektiğim tarih itibariyle sadece 1-2 cihazda çoğunlukla da yüksek fiyatlı modellerde yer alan Wi-Fi 7 teknolojisi Xiaomi 13 t Pro'yu geleceğe taşımayı başarıyor. Tabii bu hızlardan istifade etmek için birincisi evinizde çok hızlı bir internet bağlantısının olması, ikincisi ise Wi-Fi 7 desteği sunan router ve modern bir donanımlara ihtiyacınız var ki şu an Türkiye pazarında TP-Link başta olmak üzere bazı markanın ürünleri gelmeye başlamış durumda. Merak edenler o tür ürünlere de bakabilir elbette. Ama dediğim gibi Xiaomi 13 t Pro kendi fiyat segmentinde Wi-Fi 7 teknolojisini kullanıma sunan, kullanıma getiren ilk cihaz oldu. Bu gerçekten kıymetli bir detay. Tüm bu detaylardan sonra gelelim performans değerlerine. Eu não önce grafik tarafı. Xiaomi 13T Pro'nun adeta parladığı alan tam olarak burası. Grafik gücüne yoğunlaşan 3D Mark Wi-Fi Extreme testinde kendisinden çok daha pahalı olan Xiaomi 13 Pro ve iPhone 15 Pro Max'ten sadece %4. Bakın altını çiziyorum sadece %4 daha yavaş. Üstelik soğutma taklisi yaptığınız zaman hepsinden daha hızlı olmayı da başarabiliyor. iPhone 15 Pro serisi için yapılan altını çizdiği en büyük yeniliklerden biri az önce de ifade ettiğim üzere donanımsal Ray Tracing desteğiydi. Çok daha gerçekçi oyun görüntülerine katkı yapan bu teknolojide Mediatek Dimensity 9200 Plus, fiyatı daha yüksek olan abisi Xiaomi 13 Pro'dan daha iyi sonuç veriyor. iPhone 15 Pro Max'in de hemen dibinde yer alıyor. Üstelik soğutma desteği verdiğin zaman telefona daha hızlı olmayı da başarabiliyor. Bakın bu telefonun fiyatını dikkate aldığımız zaman gerçekten çok iyi bir başarım ortaya koyduğunu bu tablolarla net bir şekilde gösteriyor. Telefonların grafik performansına yoğunlaşan en popüler ve aynı zamanda en saygın testlerden GFX Benchmark'a baktığımız zaman da ilginç bir tablo ortaya çıkıyor. Xiaomi 13T Pro iPhone 15 Pro Max'i çoğunlukla geçerken GPU score testinde ise iPhone 15 Pro Max rakiplerinin önünde bitiriyor. tüm bileşenleri test eden yani genel tabloyu çizilen Antutu testine baktığımız zaman ise kafa kafaya bir tablo çıkıyor karşımıza. Xiaomi 13T Pro kendisinden çok daha pahalı olan diğer iki telefon kadar onlara benzer sonuçlar koyabiliyor. Üstelik telefonu soğutma desteği verdiğiniz zaman onları geçen performansla gösterebiliyor elbette. Gerçekten muazzam bir potansiyele sahip bu telefon. CPU yani platformun işlemci kısmına bakıldığı zamansa Apple'ın daha baskın olduğunu söyleyebilirim. Zaten net bir şekilde görülüyor tablolarda. Hoş CPU söz konusu olduğu zaman aslında iPhone 15 Pro Max'in doğrudan rakibi Snapdragon 8 Gen 3 ve Demersi 9300 tabanlı yenisi çözümler olacak. Belki onları beklemek gerekebilir. Ama tabii ki mevcut koşullarda tüm bu telefonlar piyasada satıldığı için ben bu tabloda da bir araya getirmek istedim. Her iki cihazda baz almışken biraz da gerçek dünya testlerine bakalım. Bunu anlamak, bunu yorumlayabilmek, ölçebilmek için iki cihazda da video düzenleme çalışması yaptım. Bunları yaparken de hem CapCut hem de Premiere Rush uygulamasını kullandım. Sevgili dostlar, ortaya çıkan tablo gerçekten ilginç. Zira CapCut'ta Xiaomi 13 Pro Asphalt öndeyken Premiere Rush'ta ise Xiaomi 13T Pro daha pahalı olan abisinden daha yüksek performans performans göstermeyi başarabiliyor. Yani daha kısa sürede videoyu hazır hale getirebiliyor. Bu gerçekten muazzam. Sadece bunlarla yetinmedim elbette. Kimsenin yapmadığı kalibrede oyun testleri de gerçekleştirdim. Mediatek Dimensity 9200 Plus'ın 144 Hz ekranı ne oranda doldurabildiğini özellikle anlamaya çalıştım. PUBG'yi en yüksek kalitede yani aşırı grafik ayarlarında aktif ettiğim zaman 60 FPS'de de oynayabildim. Air Force 1945 gibi bir oyunu ise 144 Hz'de yani ekranın doğal yenileme hızına çıkarak 144 FPS seviyesinde oynayabildiğim ki bu gerçekten çok iyi. Yani çok güçlü bir işlemciye sahip olan bu telefon oyun destek sunuyor ve gerekli optimizasyonlara sahipse 144 FPS. Bakın altını çiziyorum. 144 FPS performans gösterebiliyor. Bu gerçekten güzel. Tüm bunların yanı sıra cihazın termal durumuna da göz attım. Xiaomi 13T Pro pek çok rakibi gibi ısınıyor. Yük altına girdiği zaman bunu hissediyorsunuz. Ancak aynı Snapdragon 8 Gen 2 gibi 4 nanometre üretim teknolojisine sahip olan platformun yük altına girdiği termal throttling testinde performansı sadece %10 düştü. Ki bu gerçekten çok iyi bir gösterge. Çünkü bu tür platformlar yoğun yük altındayken zaman zaman %20-25'ler seviyesinde performans kaybı yaşayabiliyor. Ancak 10 dakikalık ekstrem stres seviyesinde sadece %10'luk bir performans kaybı gözlemledim testler çerçevesinde. Uzun lafın kısası Xiaomi 13T Pro performans açısından çok güçlü. Çok yetenekli bir telefon. Bu kıyaslamaları yaparken amacım elbette top yakın olarak Xiaomi 13 Pro ve iPhone 15 Pro Max'ten daha iyi bir telefon demek değil elbette. Zira performans değerlendirmesi kriterlerden sadece bir tanesi. Ancak fiyat performans açısından Xiaomi 13T Pro gerçekten çok güçlü. Üstelik 144 Hz muazzam ekranı, Leica imzalı ana kamera sistemi, IP68 tabanlı su ve toz koruması ile birlikte 5 yıla varan yazılım güncelleme garantisi onu gerçekten kendi segmentindeki en önemli cihazlardan biri yapıyor. Bir yaparken de Xiaomi'nin yakın dönemdeki en iyi T-serisi modeli yaptığı gerçeğini de ortaya koyuyor. Çünkü dediğim gibi T-serisinin uzun yıllardır Xiaomi 9T'den bu yana kullanıyorum ve kesin olan şu ki Xiaomi 13T Pro gerçekten ailesinin en iyi temsilcisi olmuş. Bazen akıllara şu geliyor ister istemez. E son çıkan bu değil mi? En iyisi de bu olmak zorunda ama her zaman en iyisi bu olmayabiliyor. Yani T-serisine bakıldığı zaman 10T, 11T, 12T ile değerlendirdiğimiz zaman bu üç model arasında her zaman son çıkan en iyisi olmadı. Söz konusu tasarım ve diğer kriterler olduğu zaman. Ama 13T Pro gerek tasarım, gerek donanım, gerekse performans tarafındaki yetenekleriyle gerçekten ailenin şu ana kadar gelmiş bence en güçlü, en yetenekli modeli durumunda. Türkiye'de bu tür kıyaslama ve analizler pek yapılmıyor. Dolayısıyla zaman buldukça yapmak ve sizlerle paylaşmak için gerçekten çok büyük emek harcıyorum. Eğer beğeniyor ve faydalanıyorsanız kanalıma abone olmayı, Abone isminiz ve imkanınız varsa da teşekkürler üzerinde kullanmayı ihmal etmeyin dostlar. Çünkü özgür ve bağımsız yayıncılık serüvenimde sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli, gerçekten çok kritik ve hayati. Evet, tüm detaylardan sonra artık videonun sonuna doğru gelirken sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi Özağım ya da fx 57 yazarak bana ulaşabilir, arz ederseniz takip edebilirsiniz. alabilirsiniz ki Takip almanızı isterim çünkü teknolojik gelişmeleri, haber ve analizlerimi gün be gün oralarda da paylaşıyorum elbette. Sevgili dostlar yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.